Erzurum İl Başkanlığı bünyesinde şu anda bir basın açıklaması düzenlemiş bulunuyoruz. Sizlere Erzurum'da yapmış olduğumuz il başkanlığını ve burada bazı kararlar aldığımızı ifade etmek için bu açıklamaları yapıyoruz. Biliyorsunuz bizler Osmanlı Ocakları olarak hiçbir siyasi partiye bağlı değiliz. Hiçbir zaman hiçbir siyasi partinin güdümünde çalışmadık. Hiçbir siyasi partiden bir ücret almadık. Bir beklenti içine dahi girmedik. Bir siyasi partinin arka bahçesi haline asla gelmedik. Her zaman, her koşulda biz Osmanlı ocaklarıyız. Biz dava anlayışıyla, Osmanlı medeniyetiyle haşrolan, Osmanlı medeniyetiyle yürüyen bir teşkilat olmayı kabul ettik. Bu anlamda faaliyetlerimizi Osmanlı medeniyeti çizgisi üzerine yoğunlaştırdık. Bunun için de yaptığımız faaliyetlerde il, ilçe başkanlıklarında, özellikle il başkanlığı açılış törenlerimizde birlikten, beraberlikten, kardeşlikten dem vurduk. Ve asrın lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a her zaman destek çıkılması gerektiğini, onun partisi olan AK Parti'ye her zaman sahip çıkılması gerektiğini anlattık. Bunları ifade etmeye çalıştık. Tarihler 15 Temmuz'u gösterdiğinde daha öncesini anlatalım. Davutoğlu, Sayın Davutoğlu AK Parti Genel Başkanı döneminde Osmanlı ocaklarını hedef alırcasına, saldırırcasına, yok edercesine bir genelge çıkarmıştı. Ne demişti genelgede? AK Parti ile Osmanlı ocaklarının bir ilişkisi yoktur. Bunlara hak ettiği ölçülerden daha fazla destek vermeyin. İlişkilerinize dikkat edin demişlerdi. Biz neyi hak ettiğimizi bilemedik. Bir kalem veya bir çay bardağı dahi hak ettiğimizi düşünmüyoruz. Çünkü biz gönülden hizmet ediyoruz. Çünkü biz gönüllü neferleriz. Çünkü bizim bir ticari kaygımız, bir ticaret alışverişimiz söz konusu değil. Biz burada kendi davamızı yürütmeye çalışıyoruz. Osmanlı medeniyetine hakkıyla sahip olmaya çalışıyoruz. Bizi demek ki birileri yanlış anladı ki, kaldı ki Sayın Davutoğlu Erdoğan sevgimizi kıskandı ki böylesine bir Osmanlı ocaklarına darbe vurmaya çalıştı. İçişleri Bakanlığı'ndan müfettişler geldi kardeşlerim. Osmanlı ocaklarını kapatmaya çalıştılar. Bizler bugüne kadar bunları sustuk, sabrettik, kol kırılır gel içinde kalır diye her zamanki gibi biz bunları gündeme getirmedik. Ama bardağın taştığı günü yaşıyoruz. O yüzden sizlere bunları açıklamak zorunda kaldık.
Sayın Davutoğlu'nun göndermiş olduğu İçişleri Bakanlığı'ndan müfettişler bizlere gelir gider makbuzlarımızı sordu. Yani ne kadar para aldınız, ne kadar para dağıttınız, ne yaptınız diye bize sorular sordular. Muhtemelen herhangi bir bağış kabul etmiş olsaydık yani ya hırsız çıkacaktık ya da onun üzerinden bir soruşturma başlatılıp ocağımız kapatılacaktı. Allah'a hamdolsun bizler bağış toplamıyoruz. Hatta üye aidatı dahi almıyoruz. Öyle bir gol atmaya gelen müfettişler gol yiyerek gittiler. Bir baktılar ki burada davadan başka, sevgiden başka, destekten başka bir şey yok. Bunlar kendileri gördü gittiler. Şimdi süreç 15 Temmuz'u gösterdiğinde AK Parti Genel Merkezi şahsımı arayarak, bir daha söylüyorum, 15 Temmuz gecesi AK Parti Genel Merkezi Genel Başkan Yardımcıları şahsımı arayarak Osmanlı Ocakları olarak, Genel Başkan olarak AK Partimizi sizlere emanet ediyoruz. Lütfen hakkıyla AK Partimizi savunun dediler. Vallahi biz de hiçbir çıkar, menfaat gözetmeden tüm samimiyetimizle, tüm kalbi duygularımızla, tüm iyi niyetimizle o gece 15 Temmuz gecesi AK Partimizi ölümüne savunduk, ölümüne müdafaa ettik ve orada her türlü fedakarlığı gösterdik. Aynı fedakarlığı külliye önünde, bunlar arkadaşlarımız zaten yer yer medyadan paylaşıyorlar. Aynı fedakarlığı külliye önünde de gösterdik. Hatta FETÖ'yle mücadeleyi, bakın bir daha altını kalın kalın çizmek istiyorum. FETÖ'yle mücadeleyi başlatan kurumdur Osmanlı Ocakları. Nasıl mı? Zaman Gazetesi ve Samanyolu TV'nin önüne henüz darbe olmadan ve henüz paralel yapı iken FETÖ'nün ismi, bizler Zaman Gazetesi ve Samanyolu TV'nin önüne gidip orada siyah çelenk bıraktık, basın açıklaması yaptık. PKK'dan dahi daha fazla tehlikeli görmüş olduğumuz bu terör örgütüne bir şiddet kullanarak, bir kırılganlık yaparak, bir düzeni bozarak eylem gerçekleştirmedik. Kanunlarımız çizgisinde, kanunlarımızın bize vermiş olduğu yetki doğrultusunda bizler gidip siyah çelenklerimizi bıraktık ve FETÖ'yle mücadelenin meşale ateşini yaktık. Allah'a hamdolsun. FETÖ bir şekilde yani bir hamle yaptık ki, öyle bir hamle yaptık ki FETÖ sorgulanamaz, FETÖ eleştirilemez anlayışını da yerle bir ettik. O eylemden sonra toplumda, özellikle STK'larda, siyasi partilerin tamamında bir farkındalık, oluşturduk ve bu farkındalığı FETÖ'ye baş kaldırılabilir boyutunu ülke gündemine taşıdık. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız da bizleri bu yapmış olduğumuz eylemlerinden dolayı her zaman bizleri takdir etti, teşekkür etti. Bizler de ülke menfaati için çalıştığımız için her zaman kendisine karşı sevgimizi, saygımızı yitirmedik ve hiçbir kuvvet bizim Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a karşı saygımızı, sevgimizi asla yok edemez, bitiremez, parçalayamaz. Ama diğer taraftan AK Partili yöneticilerin Osmanlı ocaklarına karşı tutum ve davranışları 15 Temmuz'dan önce ve sonrasında, hatta bugünlere kadar bizleri hep süregelen zaman içerisinde üzmüştür. AK Parti'nin 2014 yılı itibariyle bir üyesi olarak, bir neferi olarak, gönüllü hizmet eri olarak gecemizi gündüzümüze kattık. 16 Nisan referandumunda bir günde hiçbir siyasi partinin, hatta milletvekillerimizin, kusura bakmasınlar, bakanlarımızın dahi yapamadığı programları düzenleyerek 16 Nisan referandumunda özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgesinde yapmış olduğumuz programlarla hatırlarsanız zaten 16 Nisan referandumundan çıkan sonuçlarda Güneydoğu ve Güneydoğu'dan gelen sonuçlar referandumu kazandırmıştı. Biz de tam bu bölgede çalışmıştık. Bir günde 3 ilde programlar yaptık. Orada PKK'nın infaz listesinde olmamıza rağmen bu fedakarlığı niçin yaptık biliyor musunuz? Aslında kendi ilimiz için yaptık. Aslında ülkemizi sevdiğimiz için yaptık. Aslında Erdoğan'ın yalnız kaldığını gördüğümüz için yaptık. Yanı başındaki belki birileri onu göremiyor, onun bu çırpınışını, bu haykırışını hissedemiyor diye biz de onun yalnızlığını hissettiğimiz için aslında bir STK'nın üzerine vazifesi olmayan programlar, olmayan organizeler, olmayan programlar düzenleyerek ne yaptık? AK Parti'mize, Cumhur İttifakı'na ve 16 Nisan referandumuna büyük katkılar sağladık. Süreç devam etti. Asker tören yürüyüşünde belli olur. Bizler üzerimize düşen her türlü fedakarlığı yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Biz yolumuzdan asla vazgeçmeyeceğiz. Bizi küstürmek isteyenler var. Bizi AK Parti'den dışlamak isteyenler var. Bizi AK Parti'den istifa etmeye zorlayanlar var. Bize Erdoğan sevgimizi kıskananlar var. Bize Erdoğan duruşumuzu, Erdoğan'ın liderliğine inanışımızı bölmek isteyenler var. Bizi bu çizgiden bölmek isteyenlerin en başında gelen kişi kimdi? Sayın Davutoğlu'ydu. Davutoğlu bunu başaramadı. Ama bugün AK Parti'nin yine içinde bazı yuvaları sezinlemiş bulunuyoruz. Önümüzde bir seçim var. Arkadaşlar, biz diğerleri gibi suspuz yaparak bu seçimi göz göre göre kaybetmek istemiyoruz.
Cumhurbaşkanımızın seçimi kaybetmesini bizler istemiyoruz. Ülkemizin aslında kaybetmesini istemiyoruz. Aslında geleceğimizin kaybedilmesini istemiyoruz. Aslında güçlü, müreffeh bir Türkiye istiyoruz. Bu anlamda da üzerimize düşen vazifeleri de sonuna kadar yerine getirmekten de geri durmayacağız. PKK, FETÖ ile mücadele, PKK ile yapılan mücadele FETÖ ile yapılmadığı kanaatindeyiz. Yapılamadığı kanaatindeyiz. Yuvalandıklarını görüyoruz. Bu yuvanın bir şekilde tertiplenmesi ve düzelmesi için 15 Temmuz gecesinde, yani şimdi bu kadar canhıraş mücadele etmiş teşkilatımız sonuçta karşısına da bir düşman sınıfını kazanmış oldu. Bir yapıyı karşısına aldı. Ama biz en zor günlerde AK Parti'mizin yanında olurken PKK'nın ve FETÖ'nün karşısında bizi AK Parti'miz yalnız bıraktı. Bakın, öldürülen teröristlerin üzerinden Osmanlı Ocakları ismi ve Kadir Canpolat isimleri çıktı. Bunu devletin kolluk kuvvetleri zaten bizlere imza attırdı. Devletimizde meraklı olanlar da bunları TEM'den öğrenebilirler. Öte yandan Cumhurbaşkanımızı, Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alan her yapıyı karşı aldık. Her yapıya karşı dik durduk. Her sorunla bir çözüm bulmaya çalıştık. Ama AK Parti'nin içinde kraldan daha çok kralcılık yapan birilerine denk geldik ki burada sözüm ona sorundan daha çok sorun çıkaranlar oldu. Bizi yok sayanlar oldu. Bizi görmezden gelenler oldu. Bizi 15 Temmuz gecesi bizi arayıp AK Parti'mizi koruyun, kollayın diyenlerin yapmış olduğumuz faaliyetlerde, edinmiş olduğumuz projelerde ve Osmanlı medeniyetine sahip çıkma amacıyla düzenlemiş olduğumuz panellerde ve programlarda AK Parti'mizin bizi yalnız bıraktığını görüyoruz. Tabii ki teşkilatımda arkadaşlarımız tabii ki kırılganlar, tabii ki küsmeler söz konusu. Eğer gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımıza rağmen, Sayın Erdoğan'a rağmen gerçekten AK Partili yöneticiler bizi sevmiyor, bizi istemiyorsa biz bir fitne hareketi olmaktan Allah'a sığınırız. Bizi kimse Deva Partisi'yle, bizi kimse Gelecek Partisi'yle, bizi ihanet edenlerle hiç kimse karıştırmaması gerekir. Bizler yeri zamanı geldiğinde susmasını bilir. Artık kızılcık, kızıl şerbet içer ama kimseye laf etmez anlayışıyla biz bu yolumuza devam ederiz. Bizim Türkiye davamızdan, bizim Erdoğan sevdamızdan hiç kimsenin ayırması mümkün değildir. Eğer AK Parti teşkilatları, buradan bir kez daha özellikle AK Parti Genel Merkezi'ne sesleniyorum. Eğer rahatsızsanız kardeşim, bize bunu söyleyebilirsiniz. AK Partimize zaten sizler sahip çıkamıyorsunuz. Bakın, partinin gelmiş olduğu nokta bugün hangi düzeyde olduğunu görüyoruz işte. Sayın Cumhurbaşkanımız gibi sizler çalışamıyorsunuz. Onu temsil noktasında temsil edemiyorsunuz. Onun millete göstermiş olduğu sevgiyi gösteremiyorsunuz. Onun yapmış olduğu faaliyetler ve programların yanı başından dahi geçemiyorsunuz. İhanet içerisindesiniz, farkında değilsiniz. Ne AK Partimize, ne Sayın Cumhurbaşkanımıza, ne de ülkemize bunları reva görmenizi kınıyoruz. Eğer bizden de rahatsızsanız o çıkan Sayın Davutoğlu'nun çıkarmış olduğu genelgeden dolayı ya bize resmi bir yazı vereceksiniz ya da bizleri bırakın. Tamam, biz de AK Parti'mizden istifa edelim ama Erdoğan'a ve partimize, gönül ilişkimize zarar vermeyin. Biz de zarar vermeyelim. Beklentilerimizi ona göre sergileyelim. Herkesi, şimdi Anadolu'da bir laf vardır. Ya kuşu azat et ya sahip çık diye bir laf vardır. Kötü günde kullanıp atılan peçete gibi insanları görmek bir siyasi partiye hiç kimseye yakışmaz. Bu ahlaki olarak da değil.